Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bu videoda size üç tane güzel film önerisinde bulunacağım. Biliyorsunuz geçen hafta bir seriye başlamıştım. Her hafta sizlere izleyip de sevebileceğiniz güzel filmler öneriyordum. Bir önceki haftayı hatırlamak gerekirse sizlere yedinci Koğuştaki Mucize, Görünmeyen Misafir, Platform, Bad Genius ve Joker filmlerini önermiştim. Dediğim gibi bu haftada üç tane güzel filmle karşınızdayım. Listemizin birinci sırasında Çıkarma adında bir film var. iki bin yirmi yapımı arkadaşlar. Aksiyon gerilim türünde filmler seviyorsanız bu filmi kesinlikle kaçırmayın. İçerisinde aşk barındırmayıp da güzel olan ender filmlerden, hele hele aksiyon seviyorsanız izleyin. Mutlaka izleyin, beğeneceksiniz. E, listemizin ikinci filmi Yıldızlar Arası. Pek çoğunuz izlemiştir belki. İzlemeyenleriniz varsa, bilim kurgu türünde filmler hoşunuza gidiyorsa bu filmi kaçırmayın. Film uzayda geçiyor arkadaşlar. Uzay filmleri hoşunuza gidiyorsa izleyin, beğeneceksiniz. Gerçekten bilim kurgu alanında Nirvana'ya ulaşmış bir yapım kendisi. Sıradaki filmimiz Tutsak filmi arkadaşlar. Eğer polisiye, gerilim türünden filmler seviyorsanız bunu mutlaka izleyin. Gene Amerikan yapımı bir film. Bir tane babanın kız çocuğu kaçırılıyor işte. Bunun üzerine dedektif tutuyor falan. Yani klasik bildiğimiz konulardan ama işleniş olarak, sürükleyicilik olarak, senaryo ve oyunculuk olarak gerçekten tadından yenmez bir yapım. Ee, dediğim gibi üç film bu kadardı. Bu videoya verdiğiniz tepkiye göre haftaya bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.